Merhaba arkadaşlar, ben Dilek Ersin. Sakarya Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı SAMEK Eğitim Kurumları'nda öğretmenim. Bugün size kolay köşe çalışması uygulamasını göstereceğim. Köşe çalışmamıza başlamadan önce her işte olduğu gibi araç gereçlere ihtiyacımız var. Bunun için bir dikiş makinesi, dikiş malzemelerimiz, kumaşımız, her zamanki gibi bir cetvelimiz ve ütü masamız olması gerekiyor. Ruşap çalışması başladığımızda hangi işi yaparsak yapalım ilk önce kumaşımızın şu kenarını çıkartmamız gerekiyor. Bu kenar daha sonra bize ütüleme esnasında sertlik ve germe oluşturabilir. O yüzden ilk olarak kumaşımızın kenarını alıyoruz. Şu an köşe çalışmamızı yapmaya başlayabiliriz. Elimizde eni boyu çok düzgün kesilmiş bir parçamız bulunuyor. Ee, kaç santim köşe yapmaya karar vereceğiz bu arada? Ben beş santimden oluşan bir köşe yapmaya karar verdim. Kumaşımızı iki ucu birbirine denk gelecek şekilde güzelce ayarlıyoruz. Bu ayarlamayı yaptıktan sonra buraya güzelce bir iğnemizi takıyoruz. beş santimlik köşe yapmaya karar verdiğim için bize iki katı ölçü gerekiyor. Yani on santim. Cetvelimizi alıyoruz. Köşe noktasından itibaren ayarlayarak on santimden işaretimizi alıyoruz. Bu işareti aldıktan sonra cetvelimizi dik yüzü işaret aldığımız köşeden karşı tarafa çift katlanmış yere eşit gelecek şekilde gördüğünüz gibi dik yüzünü tamamen buraya yerleştiriyoruz. Bu yerleştirmeden sonra buraya çizimimizi yapıyoruz. Dört köşemizi de bu şekilde ayarlayacağız. beş santimlik köşe yapmaya karar vermiştim az önce. Dört köşemin tüm çizimlerini ayarladım. Ee, içine birer santim kıvırabilmek için de e, dikişimize kenarından bir santim boşluk bırakarak makinede dikişimizi dikmeye başlıyorum.
Dört köşemi de bu şekilde dışarıda bir santim boşluğu, kenarda bir santim boşluğu kalacak şekilde dikiyorum. Bir santim kaldı ve ben dikişimi dikmeyi bıraktım. Sağlamlaştırma işlemi yapıp köşe dikişlerimi bitiriyorum. Tüm dikişlerimizi bitirdik. Dört köşemizin de dikişi bitti. Şimdi kenarda kalan fazlalığımızı temizliyoruz. Yarım santim kalacak kadar kesiyoruz. Böyle bir üçgen parçamız çıkıyor oradan. Sonra şuradaki birleşim noktasındaki yer kıvırdığımızda kalınlık yapmasın diye oraya tekrar bir üçgen kesim yapıyoruz. Şu şekil alıyoruz ve üçgen kesimini yapıyoruz. Dört köşemizi de bu şekilde temizliyoruz. Köşelerimizi kestik. E, fazlalıklarımızın hepsini aldık, temizledik. Şurada üçgen aldığımız için burası ikiye çok güzel ayrılıyor. Köşemiz çok büyük bir köşe olmadığı için buna ütü kullanma gereği duymadım. Tırnak ütüsü dediğimiz ütü tekniğiyle açıyoruz. Tırnağımızla güzelce ütülüyoruz. Tüm köşelerimizi bu şekilde açıp tırnak ütümüzü aldıktan sonra düz yüzlerine çevirmeye başlıyoruz. Düz yüzlerine çevirirken burada kalınlık oluşmasın diye elimizle şöyle güzel bir oturtturma yapıyoruz.
Hepsini oturttuk. Hatırlayacağımız üzerine birer santim kenarlarda pay vermiştim. Bu paylar içeriye birer santim kıvrılarak her tarafını şöyle tutayım. Bir her tarafını birer santimden kıvırarak buraya güzel bir tel alıyoruz. Köşelerimizi muntazam olsun diye iğnemizle çıkartıyoruz. Kızmış olan ütümüzle bir santim verdiğimiz payı içine kıvırarak güzelce kenarlarını ütülüyoruz. Teyelleme işlemimizin sonuna geliyoruz. Her zaman teyellememiz gerekmeyebilir. Ama yeni başlayanlar için çekilen bir video olduğundan muntazamlığı sağlayabilmek adına teyel yapılmasını öneriyorum. Ütü yaparak da kenarlarını kıvırıp bu işlemi yapabiliriz. Te- teyelleme işlemimiz bittikten sonra kenarlarına makine çekip sabitleyeceğiz. Köşe işlemlerimiz bitti, teyellememiz de bitti. Gördüğünüz gibi dört köşesi birbirine tamamen eşit gelmiş köşelerimiz oldu. Şimdi makinalarımızı çekeceğiz ve köşe işlemimizi bitirmiş olacağız. Makinemizi çekerken köşelere geldiğimiz zaman doğru dönebilmek için iğnemizi dik olarak köşede bırakıyoruz. Makinamızın ayağını kaldırıp çeviriyoruz. Tekrar başlatarak dikişimize devam ediyoruz. Kolay köşe çalışmamızı gördüğünüz gibi dört köşesi birbirine eşit, çok muntazam bir şekilde bitirdik ve örtümüz kullanıma hazır. Bundan sonra çekeceğimiz bir videoda da bunun nasıl süsleneceğini göstereceğim. Tekrar görüşmek üzere. İyi günler.